Kızlar yine bu elbiselerimize en yakıştırdığımız renklerden, hızlı tükenen renklerden turuncu ve turkuazın uyumu. Şöyle yakından da göstermeye çalışıyorum. Fırsat ürünü elbiselerimiz bunlar. Fiyatları çok uygun. Asla bulamayız. Günlerdir rekor kıran elbiselerimiz yeni desenleriyle, yeni renkleriyle stoklarımızda oluyor. Lütfen kaçırmayın. Geldiği anda tükeniyor. Devamını getiriyoruz tabii ama gerçekten bulmak çok zor. Çünkü anında tüketiyorsunuz. İlginize sonsuz teşekkür ediyorum. Bu elbisemizi de ekliyoruz web sitemize. Pamuklu viskon, yine rahatlığı çok güzel. Alt kısmı volanlı, kalın askılı. Yakası bisiklet yakadan biraz daha geniş. Her bedene, her yaşa uygun. Yazın üzerimizden çıkarmayacağımız çok rahat elbiseler bunlar. otuz altı ve kırk altı beden aralığında bir beden otuz altı, otuz sekiz ve kırk, iki beden kırk iki, kırk dört ve kırk altı bedenlerimiz rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Arkadan da şöyle duruşunu gösteriyorum size. Bu fiyata kaçmıyor kızlar bu elbiseler. Lütfen tükenmeden acele edelim. Son bir rengimiz var, onu da paylaşalım.